Evet, sorumuzda fx fonksiyonunun görüyorsunuz x'e göre türevini almamızı istiyor. D bölü dx demek x'e göre türevini al demek. Öyleyse biz de alalım. Fx fonksiyonunun x'e göre türevini alırken katsayımız 2 bölü 27'yi aynen yazabilirsiniz. Daha sonra x üzeri 4'ün türevi alınırken 4 başa geçer ve üzerini 1 azaltırız. Ne oldu türevimiz? Sadeleşme yok. O zaman 8x küp bölü 27 oldu. Şimdi türevinde x yerine 3 yazmamızı istemiş. Türevde x yerine 3 yazarsak 8 çarpı 3'ün küpü bölü 27'den 27'ler sadeleşecek ve cevap olarak 8 bulunacak. D bölü dx demek ifadenin x'e göre türevini al demek. Yani parantez içerisindeki ifadenin x'e göre türevini alacağız. Önce 4 bölü 3 katsayısını yazdıktan sonra x küpün türevini alırken 3 başa çarpım olarak geçti. Üzerini 1 azalttık. Yine burada da 3 bölü 2 katsayısını yazdıktan sonra x karenin türevini alırken 2 başa çarpım olarak geçti. Üzerini 1 azalttık. Sabit sayının türevi zaten 0. 4 bölü 7'nin türevi 0. Türevini aldıktan sonra şimdi getireceğiz. Burada x gördüğümüz yere eksi 1'i yazacağız. Düzenleyelim. Şu 3'ler gider. 4x kare olur. X yerine eksi 1 yazarsak 4 çarpı eksi 1'in karesi oldu. Buradaki 2'ler gider. 3 kalır. X gördüğümüz yere eksi 1 yazacağız. Öyleyse 4 artı 3'ten cevabımız 7 olmalı. Sorumuzda bu parantez içerisindeki ifadenin x'e göre iki defa türevini almamızı istemiş. Önce birinci türevini alıyoruz. Yani d bölü dx'e birinci türevini almak demek. Alırsak ne olur? 3x kare. 2 başa geçti 8x oldu. X'in türevi de artı 1. Şimdi bunun bir de ikinci türevini alalım. D kare bölü dx kare. 2 başa çarpımı olarak geçti. 6x oldu ve eksi 8 oldu. 1'in türevi de 0. İkinci türevini aldıktan sonra x gördüğümüz yere 1 yazmamızı istemiş. Yazalım 1'i. 6 eksi 8'den cevabımız eksi 2 olmalı. F fonksiyonunu vermiş. Türevinde 2 yazdığımızda 2 çıkması gerekiyormuş. Öyleyse f fonksiyonunun türevini alalım öncelikle. Türevini alırken payın türevini alırsak 0 çarpı payda bölümün türevini alıyorum. Eksi paydanın türevi 2x çarpı pay bölü paydanın karesi x karenin tekrar karesini alırsak x üzeri 4 olur. Şimdi türevde x gördüğümüz yere 2 yazalım bakalım ne olacak. Burası zaten 0 olduğu için burası eksi 4a yapacak. Aşağıda da x gördüğümüz yere 2 yazarsak 16 yapacak. Sadeleşirse 4'ler eksi a bölü 4 çıktı. Bunun 2 çıkması için burada içler dışlar çarpımı yaparsak a'nın da eksi 8 olması gerekir.
Sorumuzda px bir polinom demiş. Px polinomuyla türevini birbirlerinden çıkarttığımızda böyle ikinci dereceden bir şey çıkıyormuş. O zaman buradan px polinomunun ikinci dereceden bir polinom olduğunu anlıyoruz. Üçüncü dereceden olsaydı çünkü burada x küplü bir şey çıkardı. Öyleyse ben buna ikinci dereceden ax kare artı bx artı c diyorum. Sonra türevini alıyorum p'nin. Türevini aldığımda iki başa çarpım olarak geçti. 2ax oldu. Bx'in türevi b oldu. Sabit sayının türevi de 0 oldu. Şimdi bunları birbirlerinden çıkartıyorum. Ax kare aynen durur. Bunları x'li katsayısı x olanları birbirlerinden çıkartırsam katsayısı b eksi 2a olur x'in. Sabit terimleri de birbirlerinden çıkartırsam c eksi b olur. İşte bu neye eşitmiş? 2x kare eksi 4x artı 1'e eşitmiş. X karenin katsayısını buradaki x karenin katsayısına eşitliyorum. Ve a'yı 2 buluyorum. Daha sonra x'in katsayısını buradaki x'in katsayısına eşitliyorum. A2 yani b eksi 4 eşittir. Eksi 4 olmalı. Buradan b de 0 çıktı. Daha sonra son olarak da şu sabit terimi getirip buradaki sabit terime eşitleyeceğim. B'yi 0 bulmuştuk. O zaman c eşittir 1 çıktı. Px polinomu ortaya çıkmış oldu. A'yı, B'yi ve C'yi yerleştirirsem 2x kare artı 1. Evet, B 0 olduğu için x yok oldu. Şimdi gelelim P1'i bulmaya. X gördüğümüz yere 1 yazarsak 2 artı 1'den P1 de 3'e eşit olur. Fx fonksiyonumuz eğer u üzeri n şeklinde ise bunun türevi alınırken n başa geçiyordu. Üzerine 1 eksiltiyorduk. Bir de içinin türevini yazmamız gerekiyordu. Burada da onu yapacağız öyleyse biz f'in türevini alırken. Önce iki başa çarpım olarak geçti. Daha sonra 3 eksi veya burayı köşeli parantez yaparsak daha net görebiliriz. 3 eksi 3 eksi 3x karenin karesi. Üzerine 1 eksilttik. Şimdi çarpı şu içinin türevini yazacağız. İçinin türevini alırken şöyle parantez açalım yine. Bunun türevi 0 zaten. O zaman eksi dedik. Burada yine bakın aynı u üzeri n'in türevini alırmış gibi düşüneceksiniz. Yani iki başa çarpım olarak geçecek. Daha sonra üzerine 1 eksilteceğiz. Şurası 1 oldu. Çarpı şu içinin türevini alacağız. İçinin türevini alırken de yine 3'ün türevi 0. Eksi 3x karenin türevi de eksi 6x yapacak. Türevini aldık. Şimdi x gördüğümüz yere 1 yazmak kaldı. Öyleyse 2'yi yazdık. Çarpı köşeli parantezimizi açtık. Şurada x gördüğümüz yere eğer 1 yazarsak 3 eksi 3 0 yapacağı için burada sadece 3 kalmış oluyor. Buraya geldik. Eksi 2 x gördüğümüz yere 1 yazarsak burası gidiyor kökten 0 olduğu için. O zaman 0 çıktı değil mi? Çarpanlarından biri 0 olduğu için sonuç 0 olmalı.
Sorumuzda f fonksiyonunun sürekli olduğu halde türevsiz olduğu noktalar. Sürekli olması demek arkadaşlar grafikte hiçbir kopukluğun olmaması demek. Mesela burada sürekli değil. Değil mi? Kopukluk var grafik. Burada kopmuş, sürekli değil. Burada yine grafik koptuğu için sürekli değil. 3'te de sürekli değil. Sürekli olduğu noktalarda türevsiz olduğu noktalar demek sağdan türevin soldan türevden farklı olduğu. Yani böyle köşe noktalar, kırılma noktalarında türev olmaz. Öyleyse burada hem sürekli eksi bir noktasında kopukluk yok. Ama sağdan türev soldan türev eşit değil. Yani köşe noktası. Köşe noktalarda sağdan, çünkü türev demek o noktadaki teğetin eğimi demek. Sağdaki eğim farklı, soldaki eğim farklı. O zaman burada aynı şekilde kırılma noktasında türev olmaz. Başka da yok arkadaşlar. Eksi 1 ve artı 1 noktaları, absisler toplamı da 0 olur. Sorumuzda bu ifadenin d bölü dx olması başında demek. Buranın iki türevini al demek. Ama önce parantezin içerisinde şu ifadenin iki defa türevini almamızı istiyor. Önce birinci türevini alalım. 2 başa çarpım olarak geçerse 2 ile çarpılır 4x olur. Üzerine 1 eksilttik. X'in türevi de 1 oldu. Şimdi bunun tekrar türevini alırsak da bu da ne yapacak? 4x'in türevi 4. 1'in türevi de zaten 0. Öyleyse buranın iki defa türevinin sonucu 4'müş. Şöyle oldu ifademiz. D bölü dx. Parantezin içerisinde x kare var. Artı 2x var. Bir de içeride 4 çarpanı var. Yani burayı da 4 ile çarptığımızda aslında 8x. Bu ifadenin türevini almamızı istiyor. X karenin türevi 2x olur. 2 başa çarpım olarak geçerse 8x'in türevi de 8 olur. Yani cevabımız E seçeneği olmalı. Evet, öncelikle ifadenin türevini alalım. Türevini alırken 1'in türevi zaten 0. X'in türevi 1. X karenin türevi 2x. X küpün türevi 3x kare. Sonra gelecek olan terim 4x küp. Sonra gelecek olan x üzeri 5'in türevi 5 çarpı x üzeri 4. Böyle gide gide ne olacak en son? 10 çarpı x üzeri 9 olacak. Evet, türevini aldıktan sonra şimdi türevde x gördüğümüz yere eğer eksi 1 yazarsak burası artı 1, eksi 2, artı 3, eksi 4 diye gidecek değil mi? Çünkü x küp diyor. Eksi 1'in küpünü aldığımızda eksi 1 olacak. 4 ile çarpacak eksi 4. Ama burada eksi 1'in 4. kuvveti artı 1 olduğu için artı 5 olacak. Yani bir artı bir eksi diye ilerliyor. Son olarak 10'dan önce 9 artı olacak. Ama 10 eksi olacak. Çünkü eksi 1'in 9. kuvveti eksi 1 olduğu için. Sonra bunları ikişer ikişer birleştirirsek burası eksi 1 yapar. Burası eksi 1 yapar. 5'ten sonraki sayıyla 5 toplandığında eksi 1 yapar ve burası da eksi 1 yapar. 10 tane sayı var. Her iki tanesinden bir tane eksi 1 geldiği için 5 tane eksi 1. Yani cevabımız eksi 5 olmalı.
Evet, bu f1 artı h eksi f1 bölü h, h sıfıra giderken ifadesi bize neyi hatırlatmalı? Fonksiyonun türevini alıp türevinde x gördüğümüz yere 1 yazmamızı hatırlatmalı. Öyleyse ilk olarak fonksiyonun türevini almakla başlayalım. Bu 3 başa çarpım olarak geçerse 1 bölü 3 ile çarpılırsa 1 olur ve üzerine 1 eksiltiriz, x kare olur. Daha sonra 8 başa çarpım olarak geçerse 8 bölü 4 demek 2 demek ve üzerine 1 eksiltiriz, x üzeri 7 olur. 5 başa çarpım olarak geçerse üzerine 1 eksiltiriz 4 olur. X'in türevi de 1 oldu. Şimdi türevini aldıktan sonra x gördüğümüz yere 1 yazarsak 1 artı 2 eksi 1 artı 1'den şu artı 1 eksi 1'i götürür. Cevabımız da 3 bulunur. İfadede önce türevini alarak başlayalım. Fx fonksiyonumuzun türevini alırken 3 başa çarpım olarak geçti. Üzerini 1 eksilttik. 2 başa çarpım olarak geçti. 4 ile çarpıldı. 8x oldu. 2 başa çarpım olarak geçir. Pardon, buradaki zaten terimimizde x yok. Yani bu bir sabit terim. 2 gibi değil mi? Sabit bir terim. Sabit bir terimin türevi alınırsa 0 olur. 2'nin türevi de 0 olur. Tamam, türevini aldıktan sonra x gördüğümüz yere 1 yazıp şunu hesaplayalım. X gördüğümüz yere 1 yazdık. Ne oldu? 3a artı 8 oldu. Bir de f1'i bulalım. F1'i bulmak demek ilk fonksiyonda x gördüğümüz yere 1 yaz demek. A artı 4 eksi 3a kare artı 2 oldu. Evet. Şimdi gelelim bu ikisinin toplamını f1 ile f üssü 1'in toplamını eksi 13'e eşitlemeye. 3a 1a daha 4a yaptı. Sonra eksi 3a kare var. Bir de burada 8, 4 daha 12, 2 daha 14 var. Toplam eksi 13 olmalıymış. Bu taraf 0 olsun. Hepsini karşıya gönderelim. 3a kare karşı artı olarak geçti. 4a karşıya eksi olarak geçti. 14 de karşıya eksi 14 olarak geçince burada eksi 27 oldu. Şimdi burada eşitliği sağlayan a değerlerinin çarpımı demek aslında bu denklemin kökler çarpımını bizden istiyor. Kökler çarpımı c bölü a'ydı biliyorsunuz. C burada sabit sayı, a a karenin katsayısı. Yani cevabımız eksi 9 olmalı. Şimdi sorumuzda bizde f üssü x x demiş. Biz fx eksi fh bölü x eksi h'ın aslında fonksiyonun türevi olduğunu biliyoruz değil mi? Burada işte limit x h'a giderken. Dolayısıyla bunu elde etmek için ne yapalım? Önce fh'ı karşıya gönderelim. Fx eksi fh olarak karşıya geçsin. Sonra bu tarafta kalan bu ifadelerden x eksi h'ı elde etmek için öncelikle şurayı bir dağıtalım. Gerçi dağıtmamıza gerek yok. Şu ilk ikisini 2x ortak parantezine alırsak x eksi h kalır mı? Değil mi? Kalır. Daha sonra bu ikisini x eksi h ortak çarpan parantezine alırsak şunu ve şunu.
2x eksi 3 kaldı. Şimdi de her iki tarafı x eksi h'a bölelim. Şurada fx eksi fh'ı bir yazalım. Şimdi her iki tarafı x eksi h'a bölersek fx eksi fh bölü x eksi h eşittir 2x eksi 3 çıktı. Şimdi evet, bu da zaten fonksiyon türevi olmuş oluyor. Cevabımız D seçeneği olmalı.